Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Onlara fıyak global ban atılmaktadır. Ban yedikten sonra ağlamak serbest. Ananı götünden sikeyim. Fonda. Fıyak.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Orospu'ya demişler ki sarılmak ne kadar? Kulaktan girmek yasak demiş.
Yıllardır küllenmiş aşkın var ben.
Fıyak yersiniz kanka, mal mısınız? Fıyak yersiniz.
Evet, aynen.
Global fıyak yersiniz oğlum.
Global aynen. Fıyakın
Oğlum global yiyorsun buradan banlanınca.
çocuğu. Ne olduğunu bilmiyorlar.
Hocam fıyak Kanada'dan ban yedim hocam.
Değil mi lan?
Global ban yemişsin duyduğuma göre.
Oğlum global ban yedim geçen sene.
Harbi.
Ölümden beterde yeni PC aldım ya ölümden.
Hocam
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Ben mi?
Kodları söyle.
Kodları mı söyleyeyim? Oğlum kod mod hayırdır? Sen FBI'de mi çalışıyorsun?
Kod. Tabi lan yarram.
FBI ajanı Kazım abi yamuk yapma, ense kütüğüne vururum şamarı.
Kanka arabayı deneyebilir miyim ya abim benim? Abi araba abi, bu nasıl bir araba abi ya?
Bacın var mı? Senin bacın var mı? Doğru düzgün söyle.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?